Muhalif rüzgarlar esebilir. Çok defa insanları önüne katıp savurabilir. Karakter bakımından zayıf insanlar, belli çıkarlar, belli menfaatler mülahazasında hep savrulabilirler. Çok vesilelerle farklı mülahazalara bağlı olarak ifade edildiği gibi, bak, bazen makam savrulması yaşayabilirler. Bazen çıkar savrulması yaşayabilirler. Bazen takdir savrulması yaşayabilirler. Bazen kendi ailesi, yuvası, evladı, iyali adına rahat savrulması yaşayabilirler. Bunlar hepsi insanı savuran şeylerdir. Saman çöpü gibi, riyaha maruz bir tibni ve karar gibi savrulur giderler. Nereye düşecekleri, nerede çürüyecekleri, nasıl bir densizliğe maruz kalacakları, nasıl ayaklar altında çiğnenecekleri bilinemez. Allah'a dayanan, saye sarılan hikmete de ram olmalı. Ayağını sağlam, kalbinin ve ruhunun dediği, daha doğrusu bunlara hükmeden Allah'ın dediği şeye çok sağlam basmalı. Devrilmemek için Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılmalı. Fırtınalar hiçbir zaman dinmemiştir. Kan seylapları hiçbir zaman durmamıştır. İnsanların köpüren nefretleri ve kinleri hiçbir zaman dinme bilmemiştir. Bazen bir tirandan gelebilir, bazen bir firavundan gelebilir, bazen bir Nemrut'tan gelebilir, bazen bir Sezar'dan gelebilir, bazen de yanınızda sizinle beraber namaz kılan birisinden gelebilir. Aynı namazı kıldığınız halde namazın içinde bir çelme yiyebilirsiniz. Bütün bunlar karşısında duygu, düşünce açısından sarsılmamak için Allah'ın ipine sımsıkı sarılmak lazım. Meselenin bir yanı bu. Bir diğer yanıyla da, bir diğer yanı da olup biten bu şeyler karşısında katiyen sarsılmama, yes, yese kapılmama müminin şiarı olmalıdır. Ezilmeme. İnsanlığın iftihar tablosu Uhud'da bir başka yerde yer aldığını bilmiyorum. Fakat orada اِنَّمَا اسْتَزَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ بِبَعْضِ مَا كَسَبُوا mukarrebin zellesiyle meydana gelen muvakkat bir hezimet yüzünden insanlığın iftihar tablosunun mihveri canım çıksın başında kırıldı, yüzü de yarıldı, dişlerinde de kırılanlar oldu.
O mihver için, o yarılan yüz için, o kırılan diş için ona sevgisini şiirleştiren ne kadar insan, ne kadar güzel şeyler söylemişlerdir. O dişin yerinde keşke benim kellem gitseydi. O yarılan yer yanak yanında ve ruhu ehmer yanında keşke benim başım yarılsaydı tepeden diyen insanlar çıkmış, hasretlerini, hicranlarını ifade etmişlerdir. Yüzünden aşağıya şakır şakır kanlar akıyor. Bir taraftan orada dostun zellesi ve o zelle ile yaşanan muvakkat bir hezimet. Sonra o onu zafere çevirecektir. Bir diğer taraftan düşmanın vefasızlığı, saldırısı karşısında kanlar içinde ellerini kaldırıp ne diyor biliyor musunuz? Hem de kendinden evvel yaşamış bir peygamberin ruh haletini seslendirir gibi. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun ev la ya'rifun. Allah'ım benim bu etrafımdakilerini hidayet eyle, beni bilmiyorlar, yapmazlardı bunu diyor. İnsanlığın iftihar tablosu. Kime ittiba etmişsiniz? Kimin arkasındasınız? Kimin sözü sizin için aydınlatıcı, ışık tutucu, rehber, rehnuma, yanıltmayan sözdür? Bence onun arkasında durmak lazım. Başınız yarıldığı, dişiniz kırıldığı zaman bile baş yarmaya, diş kırpmaya kalkmayın. Belki ellerinizi açın, dua dua yalvarın, tel ine bedduaya amin demeyin. İhtimal bizim bu dostlarımız genelde ruh haletimizi bilemeyerek bu türlü olumsuz şeylere kendilerini saldılar. Allah'ım bizim ahvalimizi, efkârimizi, amalimizi ıslah buyurduğun gibi, buyuracağın gibi onların da ahvalini, efkârini, efalini ıslah buyur. Sana yönlendir gönülleri. Baba yiğitliğini göstermek lazım. Ben hiç kızmıyorum, öfkelenmiyorum. Kime? Bana kızmayan, öfkelenmeyen, aleyhimde yalan söylüyor demeyenlere. Doğru söylüyor, mualla bir makamı var, mübeccel bir insan. Hiç kızmıyorum bunlara. Marifet bu değildir. Marifet odur ki, sana sürekli yolun, güzergahın hemen her merhalesinde bir çelme takmaya kalkan insanlara sana da hakkımı helal ettim. Bir yerde seni kündeye getirme, sana da hakkımı helal ettim. Bir yerde senin için şeytanın bile planlamadığı planlarla yolunu kesmeye çalışan insanlara karşı sana da hakkımı helal ettim. Allah sizi firdevsiyle sevindirsin diyecek kadar o mevzuda yumuşak bir kalple, Yumuşak bir kalple meselenin üzerine gitmek, duanın kabule karin olanı müsbet ve pozitif olanıdır. Herkesin hakkında müsbet ve pozitif duada bulunarak onların da Allah'tan salahını istemek lazım. Mıncıklayacaklar, çuvaldız saplayacaklar, önünüzü kesecekler, gittiğiniz yere gitmenizi istemeyecekler. Bazen küfür kaynaklı olacak, bazen haset kaynaklı olacak, bazen hazımsızlık kaynaklı olacak. Ve bunlar öyle marazlardır ki insan ruhunda öyle virüsler, dimağa müsallat olmuş, nöronları sarmış, öyle rahatsızlıklardır ki tımarhanelerde bile tedavisi kabil değildir. Gelin siz de Allah aşkına delice hareket eden bu insanlara küsmeyin, gönül koymayın. Hatta Allah'a havale etme gibi şeylere bile gitmeyin. Allah'ım salahı kabilse, hidayeti kabilse, murad-ı sübhanin o istikamette varitse ve vaki ise şayet, muradın neyse oraya ulaştır. Yakma onları, cezalandırma onları, hitap etme onlara. Yok eğer murad-ı sübhanin o değilse, onları tedip etmek istiyorsan, o meselede biz karışamayız. Sana havale ediyoruz meseleyi. Senin karıştığın, senin müdahale ettiğin, irade alanına giren şeylerde bizim karışmamız sana karşı bir terbiyesizliktir, bir saygısızlıktır. Bazen kazı davacı olabilir, muhsir de şahit olabilir. Ziya Paşa'nın sözü. Kazı olsa davacı, muhsir de ihzaren celbeden emniyetçi. Bu tabir yakın tarihe kadar emniyet ve hukuk sisteminde kullanılırdı. Muhsir. Muhsir de şahit, o davanın hükmüne derler mi? Adalet. Elli türlüsüyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Kazı davacı olabilir. Celbeden, getiren, tecrübe etmek için de şahit olabilir. Anlaşmalı bir şey olabilir. Ve siz bir anlaşma, olumsuzluk, sarmalı içinde kalabilirsiniz. İşte o zaman bile yine meseleyi insani değerlerinize, Allah'ın ahseni takvime mazhar olarak yaratma, yaratmasına bağlayarak, imanla o meseleyi taçlandırmaya bağlayarak, Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmeti olmaya bağlayarak ve günümüzde yaraları deşeleme ve çuvaldıza karşı çuvaldızla mukabelede bulunma, kinleri, nefretleri tetiklemesi açısından biz değil çuvaldızlara karşı, mızraklara karşı bile iğne kullanmamaya karar vermeliyiz. İğne kullanmama kararı içinde olmalıyız.
İncinsek de incinmemel, incitmemeliyiz. Kırılsak da kırılmamalıyız. Yollarımız daraltılsa da biz başkalarına karşı yol daraltmasına kalkmamalıyız. Darılsak da darıltmamalıyız. Aşık der incitenden, incinme incitenden, kemalden noksanımış incinen incitenden. Sabır çok önemli. Dün geçmişti sabretmek. Sabır işte baldıran ağacından elde edilen zehir zemberek bir şeydir. O kökten gelen bir şey. Bu üç dört şeye karşı sabır, ibadet taatta ara vermeden, fasıla vermeden sabır. Çok önemli bir sabır. İbadete sabır. Başınıza gelen bela ve musibetlere karşı sabır. Efendim, dertliyim dersen belayı dertten ah eyleme. Ah edip ağyar ahından agah eyleme. Yaşayanlar hep derd ile yaşamışlardır. Dertlileri sever Rahman. Dertlileri sever Rahman demiş. Dertten büyük bir derman mı var? Bir sebebi gufran mı var demiş bir hak dostu. Bu açıdan o belalara ve musibetlere karşı da yine dişini sıkıp o baldıran zehirini içmek. Aynı zamanda ibadetü taata, belalara karşı bir de insanın başına bela olabilecek günahlara karşı. Bazılarının şehvet zaafı vardır, özür dilerim, bağışlayın. Bu hemliye meyyaldir. Hatta bazen birle bile iktifa etmez, etmezler. Meşru dairedeki zevkle, lezzetle iktifa etmez. Daha yok mu, daha yok mu, daha yok mu? İçindeki helmin mezit düşüncesini, duygusunu, esasen o daha yok mu, iman adına, marifet adına, zat-ı üluhiyette seyri sülûki ruhani adına, seyir ilallah adına, seyir mi Allah adına, seyir fillah adına insana verilmiş bir histir. Fakat bu hissi daha yok mu, daha yok mu hissini bir yönüyle kendi bohemli istikametinde kullanıyorsa daha yok mu, daha yok mu? Bir, biri iki, iki üç, üçü dört, dördü dört, beş, altı, yedi filan hafizan Allah. Yine de gözü başkalarının kapısında, başka haramlar dairesi içinde dolaşıyor. Bunlara karşı sabır, çok önemli bir sabır. Dişini sıkıp sabretmek. Şeytan bu mevzuda çelme takacak, devirmeye çalışacak hafizan Allah. Dişini sıkıp sabretmek lazım. O sahabi gibi olumsuz bir teklif karşısında kalbin varsa düşüp öleceksin. Düşüp.
Onunki innellezine tekav izâ messehum taifun mineşşeytan tezekkeru fe izâhum mubsirûn. İnnellezine tekav izâ messehum taifun, şeytandan bir tayf, çarpan bir yönüyle belki bir şua, bir radyasyon, bir şey geldiği zaman hemen aklı başına geliyor, dilinde bir dizaban olduğundan dolayı heyecanla düşüp ölüyor. Öyle bir şey karşısında ölecek kadar Allah'a karşı vefalı olmak, dişini sıkıp sabretmek. Ve men ya'şu en zikrir rahman nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Bu sizin bir arkadaşınızın sergüzeştisi içinde başından geçen bir şey. Onu siz biliyorsunuz. Onu şerhe memur mezun değilim. Evet, bu hemliğe karşı, maasiye karşı sabretme, bu da ayrı bir sabır. Bir de zamanın çıldırtıcılığına karşı sabır. Bazı meseleler vardır ki, işte kuluçka altında yumurtalar vardır, yirmi günde çıkıyor minnacık civcivler. Allah'ın takdiri öyle. yirmi günden evvel ben bunları kırayım dediğiniz zaman sabırsızlık yaparsınız. Bu defa civcivi, civcivi ne yaparsınız? Var mı başka yerde kullanılması bunun? Cılhı dersiniz. Evet, bozulur o, bozulmuş bir mayi, bir sıvı haline gelir. Allah Celle Celaluhu, kün fekan tezgahıyla kevnü mekanları, sizin jeolojik dönemler deyip, milyonlarca seneler kendilerine atfettiğiniz, şu kadar zamanda, altı zamanda Allah Celle Celaluhu, şu küre-i arzı, semaları işte böyle serdi, sergiledi, emrinize amade kıldı. Ama altı zaman içinde kaç milyon sene ilahi ahlak olarak bazı şeyler böyle bir vakti merhunu vardır. Efendim onlarda teenniye ihtiyaç vardır. Siz de teennili olun filan. Zamanın çıldırtıcılığına karşı bazı şeyler vardır ki birdenbire olmaz. Birdenbire olsaydı çok defa tekerrür ettiği gibi bir parmak işaretiyle kameri iki şak eden insan, insanların kalplerini iki şak ederdi, kalplerine imanı doldururdu ve iki senede olur biterdi bu mesele. yirmi üç sene başı yarıldı, dişi kırıldı, ülkesinden sürüldü, daha nelere maruz kaldı. Eğer kendinden sonra Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali gibi Şahi Merdanlar, Hayderi Kerrarlar, Sıddık-ı Ekberler, Faruk-ı Azemler, Zünnureynler olmasaydı o emanet olduğu yerde kalırdı. Zamana merhun şeyler, zamanı büzemezsiniz.
Damlalar damlaya damlaya deryaları meydana getirirler. Fakat ne zamana büzmeye ne de o damlaların hareketini hızlandırmaya gücünüz yetmez. Bir de böyle zamanın çıldırtıcılığına karşı sabretme çok önemli bir sabırdır. Bir de mukarrebinin sabrı vardır. Hep Allah'a ve Resulullah'a kavuşmak ister. Varsa gönlünde onlara karşı bir alaka mevzu, hep kavuşmak ister. Allah'ım bir an evvel Habibi Zişan'ın maiyetine ersem, onunla beraber aynı maide-i semaviye yanında otursam, onun gül cemaline baksam, gül ruhlarına baksam onun, biraz evvel ne dedi? Dilberi gülberk isterim, gülberk isterim, ruhları ahmer olmalı, Fatih Hayber isterim, yanında kamber olmalı, sehni sinesi nur ola, kimi cemali hur ola, güneş gibi fahur ola, öyle bir dilber isterim. İnsanlığın iftihar tablosu. Alakan varsa, inanmışsan, onu biliyorsan, delice bir iştiyakla, Ya Rabbi ne zaman acaba bana da gel diyeceksin. Kurban olayım sana. Bu kirli dünyadan, bu kilabın başına koştuğu cife dünyasından ne zaman? Evet sana saygım var. Çünkü burası bir mezradır, öbür tarafın tarlası. Evet burası senin Esma-i Hüsna'nın mecalisidir. Ona da saygı duyarım. Fakat dünya dünyaya bakan yanıyla pislikten farkı yoktur. Onun arkasından koşan insanların da kelpten farkı yoktur. Allah'ım bıktım usandım ben, sana gelmek istiyorum. Bu mukarrebin sabrı. Fakat tezkeremi sen doldurmayınca ben kendi kendime gelmek istemem. Ne başka türlü kendimi bir yerden atarak, ne de ellerimi açıp bir an evvel canımı al diyerek, ne de bir kısım ahmakların, din bilmezlerin canlı bomba olarak kendilerini öldürmeleri gibi öyle bir yolla sana gelmek istemem. Benim burada duruşum senin emrine itaatimin gereğidir. Gelişim de senin emrinle olacaktır. Da bu, bu da mukarrebin sabrı. İştiyakı ilahi karşısında dişini sıkıp dünyada kalmaya sabretme. Bana burada hala bir iş gördüreceksen cana minnet. Zehir zemberek katlanırım bu hayatın bütün ağırlıklarına, sikletlerine, meşakkatlerine, mihnetlerine. Fakat sen gel diyeceğin ana kadar dişimi sıkar sabrederim. Bu sabır.
Bildiğiniz bir şeyi tekrar ettim, başınıza ağrıttım. İkinci mesele de hacet namazı kılma mevzu. Onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmış. Hacet namazı kılmış. Bazı rivayetlerde mesurata bakarsanız dört rekat, iki rekat olduğu da rivayet ediliyor. Sekiz rekat olduğu da rivayet ediliyor. Cenab-ı Hakk'ı tazimu tekbirden sonra, salatü selamdan sonra, hatta ümmeti Muhammed'e duadan sonraki seleflerin yaptığı Allahümme erham ümmete Muhammedin, Allahümme gfir li ümmeti Muhammedin, Allahümme eslih ümmete Muhammedin dedikten sonra, herkes için bir duada bulunduktan sonra La ilahe illallahul aliyyül azim, La ilahe illallahul halimül kerim, Subhanallahi rabbil arşil azim, elhamdülillahi rabbil alemin, Es'elüke mucibati rahmetik ve azaime mağfiretik, vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir, ve selamete min kulli ithm, La teda'li zenben illa gaferte ve la hemmen illa ferreçte ve la haceten leke rıdan illa kadayta ya erhamer rahimin. Allahümme ente tahkumu beyne ibadike fîmâ kânû fî yehtelifûn. La ilahe illallahul aliyyul azim. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi rabbil arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme faricel hem, kâşifel hem, mucibe davetil muzdarrin izâ da'avuk, Rahmaned dünya vel ahire ve rahimehuma. Ferhamni ferhamna fi hacetina hâzi bi kadâiha ve necaiha rahmeten tuğnina biha an rahmeti men sivak. Allahümme ansurna ala adaina. Allahümme ansurna alel hussadi bina ve alel hussadi bi hidmetina. Allahümme ansurna alel mütecavizin aleyna. Allahümme ansurna alel muadine lena. Allahümme ansurna ala kaidinena. Allahümme ansurna alel makiline bina. Allahümme ansurna alel mu'temirin aleyna su. Allahümme ansurna alel mütekavvilin aleyna su. Allahümme ansurna alel müterebbisin aleyna su. Allahümme aleyke bihim ve la tubellimul emel vansurna aleyhim ya zel celali vel ikram. Bi hakkı zatike ve bi hakkı sıfatike ve bi hakkı esmaikel hüsna ve bi hakkı ve hurmeti ve şefaati Seyyidina Muhammeden Mustafa ve bi hakkı ve hurmeti ve şefaati Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali'in ve bi hakkı ve hurmeti Abdülkadir Geylani ve bi hakkı ve hurmeti Ebu'l Hasan el-Harakani ve bi hakkı ve hurmeti Şeyhül Harrani ve bi hakkı ve hurmeti Hasan Şazeli ve bi hakkı ve hurmeti Şeyh Maruf el-Kerhi ve bi hakkı ve hurmeti İmam Rabbani ve bi hakkı ve hurmeti Muhammed Bahaüddin Nakşibendi ve bi hakkı ve hurmeti Mevlana Halid Bağdadi ve bi hurmeti ve hakkı ve şefaati Hazreti Bediüzzaman ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.